Yaklaşsana bana birazcık. Yaklaş, uzaklaşma.
Dur ben çekeyim.
Ben bir baksam. Ben bir bakabilir miyim?
Aa.
Böyle havuç mu yenir? Her yerine bulaş. Elini çek be. Açsana ağzını.
Aa.
Bak.
Çek şimdi.
Çek. Çekiyorum.
Hadi öyle çekme.
Elimle tamam tamam.
Dur.
Tamam, peçeteyi bırakıyorum tamam.
Sen tamam çekme çekme.
Gel.
Sen de elini dişimi çekme.
Ya ne yapayım peki?
Çek kanına bakayım.
Tamam, çekiyorum ya işte videoyu. Ama dudağından
Aa. Aa.
<laughs> çıktı mı?
Aa. Aa. Hayır. İçine mi sok?
Gel.
Ne bakayım?
Çabuk.
Sen çık.
Dur dur öyle. Ah.
Çıktı mı?
Hayır. Kayıyor. Küçücük ya. Kayıyor annem ya.
Ben de yapayım ben.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Bükeceğim değil mi?
Ha?
Bükeceğim değil mi?
Nasıl? Son bükücü. Gel. <laughs>
Aa.
Gel anneciğim hadi.
Bükeceğim.
Ya ama boşu boşuna çektiriyorsun videoyu.
Çıktı mı?
<laughs> Çıkmadı. Gel gel.
Acıdı ama.
Az kaldı. Çok az tutuyor. Çok az tutuyor anneciğim. <laughs> Gel.
Bakayım.
Bir şey yok henüz. Tükrük. İşte onu bak, ben çekmenin şeyini biliyorum da. Ver.
Ha? Nasıl biliyor?
Boşu boşuna video çektirme. Hadi gel.
<laughs>
Ağzını açar mısın? Sıkma.
Evet. İğrenç.
Tamam.
Peçeteyi aldım.
<laughs> Boşu boşuna çektiriyorsun videoları ya. Abin senden daha çok stres oluyor. Biliyor musun? O daha çok korktuğu için.
Ne daha çok korktuğum için anneciğim, sinirlendiğimden dolayı.
Gel. Az kaldı, az kaldı.
Dur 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 ben çıkar.
Temizini koydum, gel.
Oha.
Ahmet hadi çekeceksin, çek.
Getir annem. Ben onun taktiğini çok iyi biliyorum da.
Cimcikleyeceksin, cimcikleyeceksin.
Bir gül, bir küçücük olduğu için.
Çıktı.
Tamam.
Bakayım. Bakayım.
Tut.
Bakayım.
Ganimet.
Oo.
Bakayım dişini aç bakayım dudağını. Tamam. <laughs>
Dişle kalın git.
Yok daha karıştırmadım.
At.
Hepsi bana geldi.
Kap. Kapış. Tamam. Şimdi açalım.
Hepsini ben kaptım. Hepsini ben kaptım.
Kavun.
Hepsini. <laughs>
Hepsini sen kaptın evet.
Kira.
Aa, ikinci kavun. Şu kalemi şuraya koyalım da belki üçüncü kavun çıkar. <laughs>
Yok onu.
Çilek. Humble.
Ya!
<laughs>